Medcezir'e de sıra gelecek. Çünkü Medcezir'le ilgili yani hani şimdi aslında bir ufak söyleyeyim, sonra şarkıyı dinlerken de anarız. Kaçta çıktı abi?
93.
93'te çıktı. 93'te alacağım. 93'te ben Eskişehir'de Güzel Sanatlar'da üniversite öğrencisiyken özel radyolar başlamıştı. Ben de radyoya başlamıştım. Eskişehir'de radyo programı yaparken bir gece aslında evde, bir gün sonra okulda şey vardı, panayır vardı. Panayır yerinde çamurdan bir şeyler yapıp satacağız. Arkadaşlarla toplandık 7-8 kişi, evde çamurları da aldık, bir şeyler yapıyoruz falan filan. Bir gün sonra panayır... O gün çıktı senin albümün. O gece o evde 10 kişi hayranlıkla, çıktığı geceyi unutmam. Ama daha da önemlisi ben radyocuydum, R'leri söyleyemiyorum diye. Radyoda 10 tane programcı var. Herkes konuşmalı. Ben sadece müzik yapıyordum. Çünkü bana şey bile hani gece 12'de başlıyorum, sabah 7'de bitiriyorum programı. Sıfır konuşma. Konuşmama izin yok. R'ler yok diye. Abi o zaman senin albüm çıkmıştı. Nilüfer'in Mavilim albümü yeni çıkmıştı. O zaman yeni çıkanlar hep o albümler falan. İşte seni beni çalan, tek başıma oturuyorum, konuşmak yasak. Bir gün bana dediler ki yani ama şöyle bir durumum vardı. Önünde radyonun potansları var. Konuşmam yasak ama bazen potansı açıyordum, ses potansını öyle bekliyordum kendi kendime. Hani konuşabilirim ama konuşmuyorum. <laughs> Ya sonra da kendi kendime kapatıyordum. Bir deli gibi radyonun içinde. Tek başıma yani, herkes, bütün Eskişehir duyuyor ama konuşmuyorum falan diye böyle. Da oralardan kalma hatıradır işte o işler bize yani. Medcezir albümü. Büyük de tabii çıtayı da yukarı koyduğun bir şeydir Medcezir albümü yani.
Yani tesadüf mü? Tamamen tesadüf. Yani bir albüm yapıyoruz. Çünkü pop müzik şeyinde, popüler kültürde 2 ayda 6 ay arası bir ömrü vardır şarkıların, her şarkının, her hit olan şarkıların.
Doğru.
Ama bazıları var ki işte özel olarak böyle insan alır, başucu şarkısı yapar ve yıllarca asla vazgeçilmez.
Yapar. O albüm tabii müthiş.
Yani
Zamansızdır.
Zamansız albüm yani, aynen. Şimdi o kıymet bilmemiz gereken, bunun kıymeti bilindi.
onlardan bir tanesi oldu yani.
Ama kıymet bilmemiz gerekenlerden bir tanesi ne, biraz sonra bir hanımefendiyi stüdyomuzda ağırlayacağım. Bundan 2-3 hafta önce bir beyefendiyi ağırladık stüdyoda. Çok da güzel oldu. Hababam sınıfını falan seyrettiğimiz dönemlerde hatırlarsınız. Köylü Ahmet vardı Hababam sınıfında. Hani sınıfa en çalışkan gelen, temiz yüzlü falan. O beyefendiyi yıllar sonra Bulduk. Sağ olsun kendisi kırmadı. Ben de isimler gittiği için bana hatırlatın isimleri de. Geldi burada konuk ettik. Şimdi kim geliyor biliyor musunuz? Türkiye'de yapılan belki ilk korku filmlerinden bir tanesi. Amerika'da yapıldı Şeytan diye. O Şeytan Türkiye'de de Şeytan diye yapıldı. Aynı korku filmi yaklaşık konuları. Ve orada hatırlarsınız belki izleyenler, küçük bir kız çocuğu kafası döner, içine şeytan girer. Ağzından işte yeşil sıvılar çıkar. Efendim yatak sallanır deli gibi böyle. O hanımefendi büyümüş. Ben de yıllar sonra İZ TV'yi çok seyrediyorum. Buradan Coşkun Aral'a da selamlar. İZ TV'de korku filmleri belgeseli vardı. Orada gördüm. Dedim ki programda mutlaka ağırlamalıyız. Alkışlarınızla Canan Perver geliyor efendim. Canan Hanım nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok güzelsiniz.
Ay çok teşekkür ederim.
Gerçekten de harika. Sadece bu film değil, değil mi?
Yok canım, 50'ye yakın filmim var.
Tabii. 50'ye yakın filmler var. Peki kimlerle en böyle başroller falan filan kimlerle oynadınız? Ferdi Tayfurlar.
Ferdi Tayfur. Yani o dönem şarkıcı dönemi olduğu için Ferdi Tayfur, Orhan Gencebay, Ercan Turgut, Ümit Besen.
Evet.
Yani şu anda aklıma gelmiyor.
80'lerin öyle zannediyorum, doğru mu?
80'lerin evet.
Bu film ne zaman çekilmişti, Şeytan filmi?
74.
74'te. 70 kaç yaşındaydınız filmdeyken?
12 yaşındaydım. Şu anda 52 yaşındayım.
Maşallah. Harikasınız, ne güzel.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
12 yaşında bir kız çocuğu filmde içine şeytan giriyor ve onu çıkartmaya çalışıyorlar.
Evet.
Yönetmen kimdi?
Metin Erksan saygıyla anıyorum buradan.
Metin Erksan. Evet.
Rahmetli oldu geçen yıl. Evet.
Biz de saygıyla anıyoruz. Metin abinin filmlerinden bir tanesi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.